Çınar Gümrük Müşavirliği katkılarıyla. İletişim sıfır iki yüz on iki altı yüz otuz kırk elli. Merhaba. Bugün dış ticarette en çok karıştırılan iki konuyu, gözetim ve antidamping uygulamalarını inceliyoruz. Bu iki kavram, amaçları ve sonuçları bakımından birbirinden tamamen farklıdır. İlk olarak gözetim, yani izleme. Amacı, ithalatı takip etmek ve veri toplamaktır. Gözetim bir vergi değildir. Ancak ithalat için gözetim belgesi almanızı şart koşar. Genellikle fiyat olağandışı düşükse veya ithalatta ani artış varsa devreye girer. Sonuçta ithalat zorlaşır ve maliyetler kıymet artırımıyla yükselir. Yani gözetim bir erken uyarı sistemidir. Gelelim antidampinge. Yerli üreticiyi haksız rekabetten koruyan çok daha sert bir önlemdir. Yabancı firma malı kendi piyasasından ucuza satıyorsa buna dumping denir. Devlet buna dumping vergisi ile cevap verir. Bu uygulama D T O kurallarıyla teknik soruşturmalar sonucunda yürürlüğe girer. Etkisi keskindir, maliyetler artar, ithalat durabilir. Genelde beş yıl süreyle uygulanır. Aralarındaki bağ şöyledir, ithalat artar, gözetim gelir. Veriler incelenir, zarar varsa süreç antidampinge dönüşür. Yani gözetim, antidampingin habercisidir. Kısa vadede gözetim, uzun vadede antidamping büyük risktir. Tavsiyemiz, menşeyi çeşitlendirin, fiyatları piyasa normalinde tutun ve belgelerinizi eksiksiz hazırlayın. Güvenli dış ticaret için Çınar Gümrük Müşavirliği yanınızda. Telefon sıfır iki yüz on iki altı yüz otuz kırk elli desen kalın.